Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Arkadaşlar. Bugün
Hadi başlayalım. Önceki videomuzda bildiğiniz üzere şey oynamıştık.
Edgar.
Edgar'la oynamıştık. Tek kişilik hesaplaşma oynamıştık. Bu sefer neydi bunun ismi?
Savaş topu.
Evet, bu sefer de savaş topu oynayacağız bu Brawl Stars'ın ikinci bölümünde. Şimdi topu alalım. Evet arkadaşlar, gol attılar bizim takımdan. Şimdi hemen yine öldürmesinler bizi. Onlar öldürmeden ortadan sıvışalım.
Ve arkadaşlar maçımızı kazandık.
Çok hızlı kazandık arkadaşlar gerçekten. Önceki videoda ben oynamıştım arkadaşlar. Şimdi kuzenim oynuyor. Bu videoda.
Şimdi arkadaşlar ödüllerimizi alalım. Bakın arkadaşlar, yeni oyun modları açıldı.
Şimdi hangi mod oynayacaksın? Yine savaş topu mu oynayacaksın yoksa yeni mod?
Bu sefer başka bir şey oynayalım. Arkadaşlar bunu size bırakalım. Sizce hangisini seçelim? Ama ben size söyleyeyim, şu üçünden birini seçin. Bu üçü en iyisiler. Size bırakalım tercihi.
Evet, yorumlarda yazın.
Şimdi yeni oyun modumuzu oynayalım. Mesela bu.
Evet, şimdi başlıyor oyunumuz.
Oo, bizim takımda güçlü karakterler var. Mesela şu dans eden Jaeyoung, fırın kafa olan Pearl, onun ikisi güçlü.
En güçsüz biz miyiz yoksa? En güçsüz biz değiliz değil mi?
Yo.
Şimdi gene botlar var mı burada da? 100 kupaya ulaştık mı?
Hayır.
100 kupaya hızlı bir şekilde ulaşılabiliyor mu?
İnternetimiz arkadaşlar çok fazla iyi.
<laughs> Maşallah yani o kadar çekiyor ki.
Ama böyle bile adam öldürebiliyoruz yani yetenekli olduğumuz için. De ama bu internetle bir işimiz birazcık zor.
Evet arkadaşlar.
Az önce ben arkadaşlar iki kişiyi öldürdüm ama biri de beni öldürdü.
Öldük mü? Neredeyiz biz? Öldük mü?
Biz öldük ama ben yanımda iki kişiyi daha öldürdüm.
Yeniden canlanmayacak mıyız?
Canlanacağız. Ama tabii kazanamaz. Çünkü bunu bu turu alırsak eğer arkadaşlar maçı kazanıyoruz. Ben şu ana kadar bir kere öldüm.
Şimdi arkadaşlar maçımızın bitmesini bekleyelim. İzlemeden çıkalım ya. Ne? İzlemeden duruyoruz hemen. İzlemeden çıkabiliriz.
Çıkmayalım bence. Zaten alıyorlar şimdi. Bizim Frank Reis dalıyor. Bizim Frank Reis kazandırdı.
Evet, şimdi
Bakalım yıldız oyuncumuz kim oluyor? Ve karşı takımdaki Jesse Tayvan Pro. Şimdi arkadaşlar belki gene üzülürsünüz. Gene bir tur Edgar oynayalım isterseniz.
bu turda Edgar'la oynuyoruz. Şimdi 3, 2, 1 başladı.
Ve başladık.
Şimdi arkadaşlar yine
Arkadaşlar internetimiz çok güzel olduğu için.
ya <laughs> maşallah çok iyi olduğu için elendik. Bence izlemeden çıkalım.
Arkadaşlar internetimiz ama gerçekten çok güzel. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz zaten. Biz şu an internetin çok azıcık daha iyi çeken bir yerine geldik. O da çok az. Şu anlık ben buraya saldırıyorum ama siz görüyorsunuz yani.
Evet.
Karakter vurana kadar zaten.
Maalesef yani çok iyi olamayacağız. Önceki oyunda daha iyiydik. Bu oyunda o kadar da iyi çekmiyor internet maalesef. Şimdi arkadaşlar yine ölmeyelim. Şu adamı öldürmeye çalışalım biraz daha. Bu adam güçlüymüş neymiş? Sanırım o adamı öldüremedik. Güçlü müydü o adam?
Evet arkadaşlar, adam güçlü, bir de bizim internetimiz çok iyi olduğu için.
Burada canımızı mı yükseltiyoruz?
Evet, şimdi bu adama dalabiliriz.
Adamın canı da eziliyor. Canı da azalıyor.
Ve biz şimdi bu adamı öldürüyoruz. Tabii internetimiz çok iyi olduğu için öldürebilirsek.
Hadi canımız çok azaldı.
Canımız çok azaldı çünkü internetimiz çok iyi.
Bence kaçalım çünkü adam bizi öldürmeye gelecek birazdan.
Şimdi arkadaşlar çok ufaktan daha iyileşti. Şu an Frank Baba vuruyor vuruyor ve kazandırdı. İnternetimiz çok güzel olduğu için çok fazla iş yaptı.
Arkadaşlar yani internetimiz kötü maalesef. Şu an burada çekmiyorum. Diğer videolarda çekiyordu güzel bir şekilde.
Evet. Biz şu 8 bit yıldız oyuncu olmuştu. O zaman bir bildiği vardır. Tekrar oyunu yapalım.
Ne kadar iyi varsa.
<laughs> Ne kadar iyi.
Zaten internetimizi gene anlatmaya bile gerek yok. Dünyanın en çok çeken internetlerinden birisidir. Hatta en çok çeken bile olabilir. Yanına bir parantez içinde bir şey ekliyorum. 1 Nisan.
Arkadaşlar internetimiz maalesef bugün çok iyi çekmiyor. Hele bu videoda.
Birazcık o da.
Önceki videoda daha iyi çekiyordu sanki. Önceki videoda da yine aynıydı da birazcık daha iyiydi. Bir şey diyeceğim, tekli hesaplaşmada daha mı kolay kazanıyorlar?
Evet.
Doğru zaten. Önceki videoda daha kolay kazanıyordu. Yani daha iyi kazanmıştım ben. Şu anda o kadar iyi değil.
İnternetimiz çok iyi olduğu için gene kaybettik.
Tamam bir de abartmayalım. Anladık internetimiz kötü. Anladık baba.
Bizim Rosa'mız da boş yere vuruş yapıyor. Belki onun da interneti çok iyi.
Hadi bizim takım daha iyi.
Arkadaşlar Rosa kudurdu.
Bizim takım daha iyi bu arada. Daha çok oyuncu var. İki tane oyuncu var. Arkadaşlar bir tane oyuncu var. Bir tane oyuncumuz zaten öldü sanırım. Haydi bu çok güçlü olmaya başladı ama niye geçemiyorlar bunu? İki kişi bir kişiyi yenemiyorlar ya. Şimdi
Arkadaşlar bir sorun yaşandı da şimdi geri geldik. Şimdi bakalım neler gelmiş.
kupalarda
Oy hayır, alamıyoruz. Şimdi arkadaşlar sizin de diyeceğinizi düşünüyorum. Bu bombacı mülayim. Bu <laughs> silahlı. Bu da top atıyor. Top atan ne kadar seviyor ki bunu direkt yani bombacı mülayim mi silah mı? Bence bombacı mülayim. O yüzden bunu alıyoruz.
Bombacı Mülayim adı öyle değil ki.
Evet, Dynamike ama bombacı mülayim.
<laughs> Aynen.
Şimdi arkadaşlar yeni bir karakter açacağız birazdan.
Şimdi yeni karakter açmadık.
Ve kulübe gireceğiz. Bir kulübe. Oyun bize mükemmel bir kulüp buluyor şu an. Kesinlikle en kötü kulübü bulmadı.
Türkiye.
Şimdi 200 altınımızı çekelim cebimize.
Şimdi daha sonra yine savaşçılar açılacak.
Şimdi arkadaşlar buradan bakalım, 590 kupaya ulaşmamız lazım bizim.
Ama bu videoda nasıl olacak?
Çünkü işte bu videoda ulaşamayabiliriz. Çünkü biz bu Frank'i bunlardan alacağız herhangi birini. O yüzden lazımdı. Şimdi arkadaşlar biz bence Shelly alalım. Görevlerimiz varmış, bakalım.
Şili kolay değil miydi?
Yani şimdi kolay.
Hesaplaşma varmış. Baş aşağı da baş aşağı bizde olmadığı için biz bence hesaplaşma girelim.
Bir dahakine çift hesaplaşma gireriz. Bu sefer tek girelim. Tek daha kolay zaten arkadaşlar.
Bakalım internetimiz bu sefer gene şaşırtacak mı? Bence bu sefer gene çok kötü olmayacak gibi bir his var içimde ama
Tek hesaplaşmaları daha iyi. Bunlar zaten bot değil mi?
çok fazla iyiymiş. Gördüğünüz üzere internetimiz mükemmel. Hem de sinyal gücümüz mükemmelin de ötesi. Oo, ne kadar mükemmel bir internetimiz var. Şu anlık arkadaşlar internetimizden dolayı çok güzel oynuyoruz.
Ama bot değil.
Yani mükemmel bir internet. Bir de arkadaşlar size bir challenge vereyim, yorumlara bekliyorum. Bu videoda kaç defa internet dedim.
Onu yani saymaktan yorulurlar artık. O kadar çok internet dedin ki.
Çünkü internet. Videonun sonuna kadar internet dediğim her şeyi yapın, tamam mı arkadaşlar? İnternet bu arada gene yani. İnternet çok kötü. İnternet bu ne internet ya? Bu ne internet çok kötüleşti.
Tamam ama artık yeter. İzleyicileri yorma. O kelimeyi söylemekten artık yoruldu yani. İzleyiciler onu sayamaz artık yani, o kadar fazla dedik ki interneti. Şu adamı öldür bence. Çünkü o çok kolay lokmaya benziyor.
Ama internetimiz de çok kolay lokmaya <laughs> benziyor. Suratımızı da basalım, mükemmel bir surat.
O adam üzgün bir surat basmıştı.
Bu Frank'i ulti çakmamız lazım.
Bu adam şimdi sana saldıracak bu arada.
Şu an internetimizden dolayı birazcık kolay öldürdük.
Evet, kazandık bu internete karşı.
Bir daha girelim. Bunu kabul etmeyelim bence.
Drama Queen mi?
Evet.
Arkadaşlar o Drama Queen de bizim bir yani beni, evet.
Bir arkadaşımız. Arkadaşlar bizimle neden isim vermediğimizi düşünüyorsanız istemiyoruz. Ama bazıları anlamıştır.
<laughs> Böyle hayya.
İnternetimiz çok iyi.
Sandık açalım bence. Bence öleceğiz çünkü biraz kaç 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 kaç.
İnternetimiz sağ olsun. İnternetimiz yüzünden öldük arkadaşlar. Mükemmel bir internetimiz var.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Şimdi bakalım Brawl Pass'imize falan.
Şimdi bakalım, ondan sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar.
Burada arkadaşlar bir de size bir şey önereyim.
Çünkü
Hani karakterler var ya burada, hani 96 tane birçok karakterimiz mevcut. Bunlardan çok kolay bir karakteri size göstereyim. Bakın bu. Şimdi bunu eğitim alanı diye bir yer var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama. Burada bakın çok kolay. Bunun bir tane aksesuar var yani. Onu bastı mı görünmez oluyor. Ve çok güçlü bir karakter.
Hani bas onu.
Ama bizde olmadığı için aksesuar yok. Sadece hiper şarj ultisi var. Bakın arkadaşlar, hiper şarj ulti bastı mı sersemletiyor rakipleri.
Yani çok iyi bir karakter ama bunu almak için çok uğraşmanız gerekiyor gerçekten. Yani.
Bakın arkadaşlar, şöyle birini atladı mı normalde onu şöyle sersemletiyor 2-3 saniye boyunca. Ve bayağı hasar veriyor. Ve videomuz bu kadardı. Zaten internetimiz diyor zaten daha çok oynama diyor. Ben çok kötüyüm. O yüzden kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın. Kanalda abone olmayı unutmayın bu arada.